Hayatınmış şaka, bitince kahkaha atalım. Masumdu bu gülüşler, yasaktı bu umutlar, kapandı derin yaralar. Bir umuttu benimki, bir yaraydı seninki, bir hayaldi bizimki, bir şakaydı hayalin. Yoktu masalın sokakta, yoktu hayalim bir masada. Ciğerim soldu çekmekten, bıktım bu hayali satırlara yazmaktan. Bir kumardı sevdam, ben çift attım, sen tek kaldın, ben çok yazdım. Çek içine doldur zehri, çık bak bu şehrin derin yarasına. Çelimsiz umudun sefil tavrına, çevreni yokla şekline sakın bak. Unutulursun bu şehrin sokağında. Yakılır hayallerin bir çakmakla, yaralar seni saçma hayallerin. Umuttur benimki, sen de rüyalarımdın.
Senin için yaptım onca şeyi, sen sevmedin ki beni, vermedin ki bana bir şans, koşmadın ki bana, daha ne yapayım ki sana? Senin için yaptım onca şeyden sonra saf duygularla sevdim seni, hayallerime kattım seni, düşlerimde yaşattım seni, sense reddettin beni. Çok kıskandım, elde etmek istedim, edemeyince kafayı yedim, sana doğru ilerledikçe delirdim. Her zaman içime attım, hatalarını görmezden geldim. Bu sefer söyleyeceğim hayalleri kurup her yana geldiğimde sustum. Mecnun oldum resmen ama Leyla'm değildin sen. Daha ne yapabilirim ki sana? Yaptın yapacağını, dayanamıyorum artık, bay bay.
Hayatınmış şaka, bitince kahkaha atalım. Masumdu bu gülüşler, yasaktı bu umutlar, kapandı derin yaralar. Bir umuttu benimki, bir yaraydı seninki, bir hayaldi bizimki, bir şakaydı hayalin. Yoktu masalın sokakta, yoktu hayalim bir masada. Ciğerim soldu çekmekten, bıktım bu hayali satırlara yazmaktan. Bir kumardı sevdam, ben çift attım, sen tek kaldın, ben çok yazdım. Çek içine doldur zehri, çık bak bu şehrin derin yarasına. Çelimsiz umudun sefil tavrına, çevreni yokla şekline sakın bak. Unutulursun bu şehrin sokağında. Yakılır hayallerin bir çakmakla, yaralar seni saçma hayallerin. Umuttur benimki, sen de rüyalarımdın.
Senin için yaptım onca şeyi, sen sevmedin ki beni, vermedin ki bana bir şans, koşmadın ki bana, daha ne yapayım ki sana? Senin için yaptım onca şeyden sonra saf duygularla sevdim seni, hayallerime kattım seni, düşlerimde yaşattım seni, sense reddettin beni. Çok kıskandım, elde etmek istedim, edemeyince kafayı yedim, sana doğru ilerledikçe delirdim. Her zaman içime attım, hatalarını görmezden geldim. Bu sefer söyleyeceğim hayalleri kurup her yana geldiğimde sustum. Mecnun oldum resmen ama Leyla'm değildin sen. Daha ne yapabilirim ki sana? Yaptın yapacağını, dayanamıyorum artık, bay bay.